Şimdi gençler ne yapacağız? Hani kuvvet harekette bildiğimiz bazı şeyler var. İşte bir net kuvvet varsa cisim ivmeli hareket yapar. Ondan sonra bir kuvvet varsa bu bir itme oluşturur. Cismin çizgisel momentumunda bir değişim oluşur falan filan. Ama cisim işte dönme hareketi yaptığında ulan açısal hız işin içine giriyor. Açısal momentum, tork başlıyor, sizin kafalar yanmaya, devre, kısa devre oluyorsunuz yani. Oysa ki sizin bildiğiniz şeylerle çok benzer. Yani ben de böyle elimden geldiğince bu benzerlikten yola çıkarak bir anlatım yapacağım. Artık anlar mısınız, anlamaz mısınız? Ben anlatmış mı olurum, anlatamamış mı olurum göreceğiz yani. Şimdi bir öncelikle kütle kavramıyla eylemsiz tork kavramını bir hatırlayalım. Diyelim ki benim işte M kütleli bir cismim var. Bu M kütlesinin işte değişmeyen madde miktarıdır klasik tanım var da bir de başka bir fiziksel tanım var. Ne o? Örneğin cisim hareket ediyorsa onun durmaya karşı gösterdiği zorluk olarak kütleyi tanımlayabiliyoruz. Ya da duruyorsa harekete geçmeye karşı gösterdiği zorluk olarak tanımlayabiliyoruz. Yani bir şekilde aslında eylemsizlik kütleyle doğru orantılı gibi bir şey oluyor. Bunu nereden biliyorum? Mesela diyelim ki bir kamyon. Kamyonun mesela hani duymuşsunuzdur. Freni patladı. Yani neden freni patlıyor? Yani neden bir arabanın sık sık patlamıyor da haberlerde daha çok kamyonun, tırın frenin patladığını duyuyorum. Çünkü öteleme hızına sahip kamyon yardırmış gidiyorken yükü fazlaysa, kütlesi fazlaysa frene bastığında duramıyor. O kütle o kadar büyük ki durmaya karşı bir direnç gösteriyor. Duramıyor dolayısıyla. Ya da işte kırmızı ışıklarda görüyorsunuz. Bir tane minibüs, bir tane araba, bir tane de kamyon. Bir bakıyorsun ki ışık yanıyor. İşte araba vırın diye başlıyor gidiyor. Minibüs biraz daha zor kalkıyor. Kamyon yapıyor yani. Kalkana kadar bayağı bir zorlanıyor. Çünkü harekete geçmeye karşı da zorluk gösteriyor. Yani kütle o zaman şöyle düşünebilir miyim? Duran bir cismin öteleme hızı kazanıp ilerlemesine karşı gösterdiği zorluk. Ha ötelenen bir cismin de durmaya karşı gösterdiği zorluk kütlesiyle doğru orantılıdır. Tamam, bu şekilde tanımlayabilirim. Eylemsizlik torkuna gelirsem o da başka bir şey anlatıyor bize. Diyelim ki bir şey dönme hareketi yapıyor. Dönme hareketi yapan bu şeyi durdurmaya kalkıştığında bir zorluk gösteriyor bana. Bu onun eylemsizlik torkuyla doğru orantılı bir şey. Ya da duran bir nesneyi döndürmeye çalışıyorum. Dönmeye karşı gösterdiği zorluk yine eylemsizlik torku oluyor çocuklar. Hmm. Yani mesela bunda da bir örnek verelim. Örneğin bir tırın bazen tekerleği fırlayıp çıkıp gidiyor. Bir insana çarptığında öldürebiliyor. Haberlerde falan görüyoruz yani.
Yani o, o kadar böyle dönerek geliyor ki eylemsizlik torku o kadar büyük ki hem kütlesi büyük. Yani bir klasik araba lastiğinden çok daha büyük boyutlara sahip. Hem de R değeri büyük. Hani eylemsizlik torku m r kare ifadesiyle bulunmuyor muydu? Ha, tabii disk için farklı falan başına katsayılar var ama o katsayıları salla. Sonuçta m r kare ile doğru orantılı. Kamyon lastiğinin hem M'i büyük hem de R'si büyük. Eylemsizlik torku da büyük. Yani size doğru bir kamyon lastiği dönerek geliyorsa kaçın. Durmayın. Yani durdururum ben falan sanmayın. Ezer geçer. Dümdüz edersiniz çocuklar. Ama bir tane bisikletin tekeri yuvarlanak geliyormuş. Gelişine bir vurursunuz. Lambur lumbur ters döner gider. Size bir şey yapamaz yani. Şimdi buraya kadar anladık galiba. Eylemsizlik torkuyla kütlenin neye karşı gösterilen zorluk olduğunu anladık. Peki şu sistemi biliyorum ben. İşte iki sistemde de sürtünme kuvveti sıfır olsun. Ve bu parçacık başlangıçta çocuklar bir V hızına sahip olsun. Hadi çizeyim bunu. Böyle bir V hızım var. Ha, bu hızım nasıl bir hız? Öteleme hızım tabii. Çizgisel bir hız. Doğrusal bir yoldaki çizgisel hızım. Şu da böyle bir disk. Ortasından geçen mil etrafında dönüş hareketi yapıyor. Tamam, şöyle dönüyor. Yani şunun gibi düşünebilirim. Ha, şu şunun etrafında dönüş hareketi yapıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Tamam. Tamam, bu dönen cismin nesi var? Bir açısal hızı var mı? Dönüyorsa açısal hızı var. Açısal hızını omega ile gösteriyorum. Vektörel bir büyüklük. Aynı çizgisel hız gibi. Yönü nasıl buluyorum? Sağ el kuralıyla. Dört parmağımı nesnenin dönüş yönüne veriyorum. Saat yönünde bak. Saat yönünde dört parmağımı döndürdüğümde baş parmağım sayfanın içine giriyor. O zaman bunun yönü ne tarafaymış? Sayfanın içine doğru. Şu şekilde gösterdim. Tamam. Bu V hızıyla gidiyor da açısal hızla dönüyor. Şimdi o zaman bu birinci cismin bir momentumu var mıdır? Vardır. Biz size on birdeyken bunu momentum olarak anlattık. Ama o zamanlar açısal momentumu görmediğiniz için sadece düz momentum dedik. Şimdi artık ne diyeceğiz buna? Çizgisel momentum diyeceğiz. Çizgisel hız, çizgisel momentum. Çizgisel momentum nasıl hesaplanır? İşte harekete karşı, o çizgisel harekete karşı gösterilen zorluk çarpı çizgisel hız, çizgisel momentumu verir. Burada da açısal hızım olduğu için açısal momentumum var. Açısal momentum eşittir dönme hareketine karşı gösterilen zorluk, yani eylemsizlik torku çarpı açısal hızdır. Nasıl ki burada kütle skaler, burada da eylemsizlik torku skaler.
Nasıl ki bu sebeple çizgisel momentumla çizgisel hız aynı yönlü. Burada da açısal hız ile açısal momentum aynı yönlüdür. Yani parçacığın momentumu artı x yönündeyken, çizgisel momentumu çizgisel hızıyla aynı yöndeyken, açısal momentumu da sayfanın içine doğrudur. Yine aynı şekilde. İşte sayfada ne yaptım? Şöyle saat yönünde elimi döndürdüm. Baş parmağımın gösterdiği yön hem açısal hızın hem de açısal momentumun yönü. Evet, bunda da bir sıkıntı yok. Sanırım şu anda iyi gidiyoruz değil mi? Dediğimiz gibi bunlar aynı yönlü. Peki birinci sistemde ben bu hızın değişmesini istesem, yani dolayısıyla momentumun değişmesini istesem ne yapmam gerekir? Bir itme uygulamam gerekir değil mi çocuklar? Uyguladığım itmeyi nasıl buluyordum? Kuvvet çarpı delta t. Ha, yani ben bu cisme şöyle bir F kuvveti uygularsam bu kuvvet sayesinde cismin nesi değişir? Çizgisel momentumu değişir. Çünkü bu kuvvet sayesinde ne yapıyor aslında? Ne kazanıyor çocuklar? F eşittir kütle çarpı, yani ötelemeye karşı gösterilen zorluk çarpı çizgisel ivme olarak yazabiliyorum. Şimdi dönen sistemde de dönmenin sebebi nedir? Bir tork etkisidir. Hmm, peki bu torku ben nasıl yazabilirim? Aynı bunun gibi işte. Tork belli bir delta t süresi boyunca uygulanırsa cismin hangi momentumunu değiştirmiş oluyor? Açısal momentumunu değiştirmiş oluyor. Kuvvet delta t süre uygulanarak bir itme yaratıyor. Buna çizgisel momentumundaki değişimdir diyorum. Tork da bir delta t süresi boyunca uygulandığında bir o döndürücü etkisinden dolayı ne yaratıyor? Açısal momentumda bir değişim yaratıyor. Peki yine benzerlikten gidelim. Kuvvet eşittir M A demiştim. Burada kuvvet yerine ne geliyor? Tork geliyor. Torku da nasıl ifade edebilirim? Bak kuvveti nasıl ifade ettim? Öteleme hareketine karşı gösterilen zorluk çarpı çizgisel ivme. Buraya da geliyorum. Dönme hareketine karşı gösterilen zorluk, yani eylemsiz torku çarpı açısal ivme olarak yazıyorum. Alfa da burada neymiş çocuklar? Açısal ivmeymiş. Tamam, birazcık daha hadi yola devam edelim. Buradaki ivmeyi nasıl yazıyordum çocuklar? Şöyle yazıyordum. Diyordum ki ivme birim zamandaki çizgisel hız değişimidir.
O halde ben burada açısal ivmeyi nasıl yazabilirim? Birim zamandaki açısal hız değişimidir. Süper. Açısal hız bir şekilde değişiyorsa açısal ivmen var. Açısal ivmen varsa bir şekilde tork var. Cisme uygulanan bir tork var. Çizgisel hızın değişiyorsa ivme var. İvme varsa cisme uygulanan bir net kuvvet var çocuklar. Peki acaba kuvvet sıfır olsaydı? Diyelim ki burada F kuvvetim sıfır. Net kuvvet yok. Burada da tork yok. Net tork sıfır. Dışarıdan bir kuvvet uygulanmıyor. Dışarıdan bir döndürücü etki yok. E o zaman şu ifadeyi bir çekeyim bak. Kuvveti yalnız bırakırsam ne bulurum? Kuvvet birim zamandaki momentum değişimi. Çizgisel momentum değişimi. Peki buradan da torku yalnız bırakırsam tork da birim zamandaki açısal momentum değişimi oldu bak. E eğer F sıfır ise bu sonuç ne çıkacaktır çocuklar? Yani eğer bir F varsa çizgisel momentum değişecek. Bir tork varsa açısal momentum değişecek. Ama bu kuvvet sıfır ise bu sonuç sıfır çıkacak. Bu tork sıfır ise bu sonuç sıfır çıkacak. Bu arada tor- torkun sıfır olması kuvvetin sıfır olması demek değildir. Neden? Yani bir kuvvet vardır ama bu kuvvetin döndürücü etkisi yoktur. Mesela dönme noktasına uygulanıyordur. Ya da birden fazla kuvvet vardır. Bunların tork etkileri birbirini götürüyordur. Torkların toplamı sıfır çıkıyordur. Tamam. Net kuvvet olabilir ama bunun döndürücü etkisi olmayabilir. Peki bu durumda itme uygulamıyorsam, yani bir kuvvet uygulamıyorsam ne olacak? Delta P sıfır çıkacak. Delta P sıfır. Çizgisel momentum korunuyor demek değil midir bu? Yani ilk momentumun son momentuma eşittir demektir. E burada da tork sıfırsa, dolayısıyla işte burada F sıfırsa dedik. Burada da tork sıfır ise açısal momentum değişimi sıfırdır. Yani açısal momentum korunuyordur. İlk açısal momentum son açısal momentuma eşittir. Şayet bu bir sistem değilse, sistemse çünkü farklı bir yorum yapacağım. Sistem değilse tek bir parçadan, bir bütün parçanın hareketinden bahsediyorsam o zaman o parçacığın işte kütlesi M ise ilk hızı da V ise son durumda da hızı aynı olmak zorundadır. Yani hızı sabittir diyebilir miyim? Diyebilirim. Ama bu bir sistemse işte hani çarpışmalarda olduğu gibi kütle değişiyorsa o zaman tabii ki ne olabilir çocuklar? Sistemin, sistemden bahsediyorsam kütle parçacıklar cinsinden baktım. Örneğin esnek olmayan çarpışmada M kütleli bir parçacık buradan geldi. iki M kütleli buradan çarpıştılar. Toplam kütle üç M oldu. O zaman ne oluyordu? Hız değişebiliyordu. Sistemden bahsediyorsam V sabit kalmayabilir.
Kalmayabilir. Yani çünkü madem ki momentum korunuyor dedik. Eğer emin sabitse, aynı kütleden bahsediyorsan hızın aynı kalabilir. Tamam mı? Tutup da M V değerinde kütlen değişime uğruyorsa hız da değişime olabilir. Uğrayabilir ama çizgisel momentum yine aynı kalabilir. Yine burada da tek bir mesela şöyle bir cismin dönüş hareketinde eylemsizlik torku dönme noktası değişmiyorsa değişmeyecektir. M R kare sabit kalacaktır. Eğer sistemden bahsetmiyorsam, tek bir parçacıktan bahsediyorsam işte ilk açısal momentum madem ki son açısal momentuma eşit, o zaman eylemsizlik torku çarpı açısal hız, yine eylemsizlik torku açısal hız, bunlar birbirine eşittir. Yani açısal hız sabittir yorumunu yapabilir miyim? Yapabilirim. Ama bir sistemden bahsediyorsam o zaman işler değişir. Örneğin bir insanın hareketi, dönüş hareketine baktığımız zaman işte kollarını açtığında eylemsizlik torkunu artırabilir. Kollarını kapattığında eylemsizlik torkunu azaltabilir. Sistemden bahsediyorsam ya da sabit bir dönme ekseni, sabit bir kütleden bahsetmiyorsam o zaman ne olabilir? I değişebilir. Yani işte L eşittir I çarpı V, tamam. Eğer I aynıysa V aynı kalır. Açısal momentum aynı kalacağı için. Ama tutup da sen eylemsizlik momentini değiştirebiliyorsan açısal hız da değişebilir. Ama açısal momentum yine tork sıfırsa aynı kalacaktır. Şimdi birazcık tam bu durumdan gelin bahsedelim. Yani eylemsizlik torku nasıl değişebilir? Birkaç video açarak bunu göreceğiz. Mesela böyle bir sistem çocuklar. Bakın şimdi bütün kütle dış kısma dağılmış. R'ler oldukça büyük. M R kare değeriniz var. Toplayarak, bir ipi çekerek toplayıp M R kareyi küçültebiliyorsunuz. Bak sistemin I'sını değiştirebiliyorsun. O zaman tork etkisi olmasa bile, açısal momentum korunsa bile açısal hızın değişebilir. Şimdi örnekte bakın belli bir açısal hızla dönüyor. Adam döndürdü. Elini çekti. İlk baş bir tork uyguladı. Açısal momentum kazandırdı ve elini çekti. Artık döndürücü etki yok. Tork sıfır. Dolayısıyla M R kare küçüldüğü an ne artıyor? Açısal hız artıyor. Açısal hızının bakın arttığını görüyorsunuz. Saniyedeki tur sayısı arttı. Tekrar görelim. Ters yönlü bir tork oluşturdu. Şimdi elini çekti. Tork sıfır artık. Hop. Görüyorsunuz değil mi? Kütleyi topladığı an açısal hız arttı. Kütle açılınca, M R kare küçülünce açısal hız azaldı. Yine bir kedinin düşüş hareketine baktığımızda da kediyi bıraktığımızda bakın kafasının ve kuyruğunun dönme yönlerine bakınız. Kediyi serbest bıraktım. Vücudu dönmeye başladı ama başlangıçta dönüyor muydu? Dönmüyordu. Yani tork başlangıçta yoktu. Açısal momentum, e, vücudunun açısal momentumunun korunması lazım. Dönmeye başladığında kafası saat yönünde dönerken, bu tarafa doğru dönerken kedinin, bakın baş parmağım içeriği gösteriyor. Yani kafanın oluşturduğu açısal momentum sayfanın içine doğru. Ve Kuyruk ters yönde dönüyor. Şöyle saatin tersi yönünde. Onun dönüş hareketine bağlı olarak da kuyruğun açısal momentumu sayfanın dışına doğru. İki açısal momentumun toplamı ne yapacaktır tabii ki? Sıfır yapacaktır. Çünkü açısal momentum burada korunuyor. Dışarıdan bir döndürücü etki yok. Otomatikman kedinin kafasının ve kuyruğunun ters yönlerde düştüğünü görebiliyorsunuz. Bir daha bakalım. Kafa bak saat yönünde dönüyor. Böyle dönmeye başladı. Kuyruk hop ters yönde dönüyor. Tabii ki burada da dikkat edin. Kafanın kütlesi daha büyük olduğu için, değil mi? Kuyruğun kütlesi daha küçük olduğu için kafa işte atıyorum otuz derece döndüğünde kuyruk doksan derece dönüyor. Açısal hızı kuyruğun daha fazla. Kafanın açısal hızı ise daha küçük. Çünkü kafanın ı'sı büyük. I'sı eylemsizlik torku emre karesi büyük. Tamam. Ha, kuyruğun tabii yarıçapı büyük ama kütle o kadar küçük ki anca dengeleniyor yani. Evet, böyle de gördük. Ve sonuçta <laughs> kafa ve kuyruk aynı hizada geldi. Kuyruk birazcık fazla döndü bakınız. Çünkü daha hızlı hareket etmişti. Peki bir de zıplamadan hemen önce bir tane daha görelim biz. Daha net göreceğiz. Evet. Şimdi bakın dönme hareketine başladı. Elleri açıyor. Bacakları açıyor. Neyi artırıyor? Emre kareyi artırıyor. Açısal momentumdaki I değeri arttı. Devam edelim. Döndü. Bakın bayağı bir döndü şu anda gördüğünüz gibi. Şu anda nasıl bir pozisyonda dikkat edersen gövdesini şöyle yatırdı. Kafa yattı. İşte şöyle göstereyim. Evet. Bacağı açtı. Gövdeyi bu tarafa yatırdı. Düşey o tek bacağının dönme ekseni olduğunu düşünün. Tek bacağına göre olabildiğince emre karesini artırıyor. Emre kareyi artırdı ve sonra artık bakın diğer ayağıyla döndürücü bir etki falan yaratamaz. Hani şöyle döndüren bir şey yok. Şu anda sürtünmeleri ihmal edersek tork sıfır. Ama yine de dönüyor. Çünkü başlangıçta ayağıyla hız kazandı, bir tork yarattı. O torku artık ortadan kaldırdı. Şu anda bir açısal momentumu var artık. Şimdi ne yapıyor bakın. Atlamadan hemen öncesine bir bakın çocuklar. Şöyle biraz daha geri sarayım. Atlamadan hemen öncesinde kolları ve bacakları açmaya başlıyor. Açtı. Bak görüyor musun? Açtı açabildiği kadar. Emre Kare en büyük değerde şu anda. Maksimum değerde. Emre Kare devasa. Ve ayakları yerden kesiliyor. Ayakları yerden kesildiği an artık bir kuvvetle kendini bir tork yaratarak döndürebilir mi? Döndüremez. Ama ayakları yerden kesildiği an bir açısal momentuma sahip ve o anda maksimum emre karesi var. Açısal hız da küçük dolayısıyla. Ve atladığı an hemen vücudunu toparlıyor. Emre kareyi küçültüyor. Açısal hızda ne oluyor? Artıyor. Bakın erkene dikkat ettiniz mi? Yere düşme anına da bir bakın ne yapıyor tekrar.
Düştü ve hemen tekrar elleri ve bacakları açıyor. Eğer elleri ve bacakları o şekilde açmazsa dönmeye devam eder düştüğü anda. Ne yapıyor yani? Emre kareyi tekrar büyüterek, açısal hızı küçülterek savrulmasını önüne geçiyor. Yani kontrollü bir düşüş yaşamış oluyor. Sanırım güzelce anlattık. Yine bir düşüş göreceğiz. Acaba bakalım bunların hangisi de telif yiyeceğim. Şöyle bir koşu izliyoruz şimdi. Koşma kısmında daha net görürsünüz ama yürürken de bunu yapıyoruz. Ben bir tane adam seçeyim bakayım. Önden gelen. Heh, şimdi bak. Hangi bacak önde? Sol bacak önde. Peki hangi kol önde? Sağ kol. Dikkat ediyor musunuz? Çaprazlama. Sağ bacak arkadayken sağ kol önde. Sol bacak öndeyken sol kol arkada. Devam edelim. Bak. Herhangi bir an yine durdurduk. Bakıyoruz. Bu sefer sağ bacak öne gitmek üzere. Hemen sağ kol arkaya atılıyor. Sol bacak arkada, sol kol önde. Evet. Hop yine durdurdum. Aynı şeyi görüyorsunuz. Neden? Çünkü şöyle düşünün. Sol bacağı şöyle öne attığım zaman bir açısal momentum var burada. Açısal momentum oluşuyor. Ama siz sol bacağı öne atarken buradan da sağ kolu öne atarak hani vücudun böyle dönmeye çalışma durumunu diğer taraftan da böyle döndürmeye çalışarak ne yapmış oluyorsunuz? Aslında dengelemiş oluyorsunuz. Yani diyelim ki bacak şöyle atılıyor. Hop buradan bacağı salladım. Böyle dönecek. Aşağı doğru bir açısal momentum oluşturuyor. Kolu da yukarıdan böyle sallayınca diğer kolu o da bu tarafa doğru bir açısal momentum oluşturuyor. Bunların toplamı sıfır oluyor. Yani koşarken açısal momentumumuz korunuyor. Dengelenmiş oluyor. Yürürken de dikkat edin. Sağ el, sol el bu şekilde yürürsünüz işte. Yani hani şey yapın, ellerinizi tutmaya çalışın. Sadece yürümeye çalışın. Zorlanırsınız ellerinize böyle bağlıyken yürümeye çalıştığınız zaman. Ya da sağ bacağı öne atınca sağ kolu da öne atın. Zorlandığınızı göreceksiniz çocuklar. Böyle dengeli yürüyemeyeceksiniz yani. Süper ya. Çok güzel. Yani siz bunu biliyor musunuz? Biliyorsunuz aslında arkadaşlar. Fizik biliyorsunuz. Evet, fizik biliyorsunuz fakat bildiğinizin farkında değilsiniz. Mesele bu. Çizgisel ivme varsa çizgisel hız değişir diyoruz. Burada da işte ne dedik? Açısal ivme varsa açısal hız değişir. Burada aa, şu açısal ivmenin yönünü yazmayı unutmuşuz. Heh, şu vektörel, bu da vektörel. Torkta da açısal ivme aynı yönlü yani. Ee, yine açısal hız değişimiyle de açısal ivme aynı yönlü. Şimdi net kuvvet eğer hareket yönümde ise benim hızım artar. Bu ivmeli harekette hızlanırım. Ama net kuvvet hareket yönüme ters yönlüyse hızım ne olur? Azalır. İvmem var mı? Yine var. Fakat bu ivme benim illaki hızımın artacağı anlamına gelmiyor.
Çizgisel hızım artabilir, azalabilir. Yeter ki sabit kalmasın. Aynı şekilde burada da açısal ivme varsa açısal hızınız değişiyor demektir. Açısal hızınız artıyor da olabilir, azalıyor da olabilir. Yani kuvvet ile zaten çizgisel ivme aynı yönlü. Eğer çizgisel hız da bunlarla aynı yönlüyse çizgisel hızınız artar. Ama ivme ve kuvvetle çizgisel hızınız zıt yönlüyse hızınız azalır. Burada da açısal ivme yani tork, bu ikisi birbiriyle aynı yönlü, bakınız. Görebiliyorsunuz burada tork ile açısal ivmenin aynı yönlü olduğunu. Eğer bunlar açısal hızla da aynı yönlüyse açısal hızınız artar. Eğer bu ikisi yani açısal ivme ile tork açısal hız vektörüyle zıt yönlüyse bu sefer ne olur çocuklar? Açısal hızınız azalmış olur. Yani açısal ivmenin varlığı ya da normal çizgisel ivmenin varlığı hızın arttığı anlamına gelmez. Artabilir, azalabilir, değişiyor sonuçta. Bunu da unutmayın. Son olarak burada ben bakın çizgisel hız yönünde çizgisel kuvveti göstermiştim. Hızlanıyor sistem işte. Burada da açısal hızı artırmak istiyorsam açısal hızla aynı yönde bir tork uygulamalıyım. Şu mesafem D olsun. Burası da F kuvveti olsun. Torku nasıl yazıyordum? Tork eşittir D çarpı F. Ha, peki ona da gelelim. Ve benzer şekilde bak torkla kuvvet arasındaki ilişki açısal momentumla çizgisel momentumdaki ilişkiye çok benziyor. Aynen böyle vektörel çarpımla bulunuyor. Uzunluk çarpı kuvvet torku veriyor. Uzunluk çarpı çizgisel momentumda açısal momentum vermiş oluyor. Sağ el kuralı uygulanarak buluyorduk torkun yönünü ve açısal momentumun yönünü ve burada dikkat etmeniz gereken şey bunların vektörel değerler olduğu ve sıralaması da önemlidir. F çarpı D şeklinde yazamazsınız. Çünkü o zaman sağ el kuralına göre mesela şunu yazdığınız zaman çocuklar böyle yaptığınız zaman vektörel anlamda ters tork yönünü buluyorsunuz. Eksi torku buluyorsunuz. Ya da P ile R'yi çarparak açısal momentum vektörünün yönünün tersini bulmuş oluyorsunuz. Dikkatli olun. Onda yer değiştirme yapamıyorsunuz. Evet, bayağı bir şey öğrendik değil mi çocuklar? <clears throat> Evet, bir özet geçelim isterseniz. Özet geçelim. Neler vardı? Kıyaslama olarak yazıyorum. İşte dedik ki burada kütle öteleme hareketinde, diğerinde eylemsizlik torkuna denk geliyordu. E, öteleme hareketindeki çizgisel hız burada açısal hıza denk geliyordu. Öteleme hareketindeki çizgisel momentum M V ile bulunuyordu. Açısal momentum da burada I çarpı omega ile bulunuyordu. Ve yine çizgisel momentumda bir değişim olsun istiyorsam bir F kuvveti bir itme yaratıyordu. Ve bunun değeri de çizgisel momentumdaki değişim oluyordu. Burada da tork bir delta T süresi boyunca uygulanırsa açısal momentumda bir değişim oluşuyordu. Yani dolayısıyla ben kuvveti açısal şey çizgisel momentumdaki birim zamandaki değişim olarak tanımlayabilirim. Yine torku da açısal momentumun birim zamandaki değişimi olarak tanımlayabilirim demiştim. Son olarak eğer bu sonuç sıfırsa, dışarıdan uygulanan bir kuvvet sıfır ise momentum korunurdu. Yani delta P sıfır çıkıyordu. Sistemin momentumu, sistem momentumu korunuyordu. Tork sıfırsa da sistemin açısal momentumu korunuyordu. Yani P ilk P sona, L ilk de L sona eşit oluyordu. E bu durumda şuna baktığım zaman dışarıdan bir tork uygulanmadığında ilk durumdaki eylemsizlik torku çarpı ilk açısal hız eşittir. Son durumdaki eylemsizlik torku çarpı son açısal hız dersem bir şekilde emre kareyi küçülterek son durumda eylemsizlik torkunu küçültüyorsanız son durumda açısal hızınız ne oluyordu? Artıyordu. Açısal momentum korunumu gereği. Tork eğer sıfırsa. Ve bir de neyden bahsetmiştik? Son olarak F kuvveti kütle çarpı ivme olarak yazılıyorsa tork da eylemsizlik torku çarpı açısal ivme olarak yazılabiliyordu. Ve torku D çarpı F olarak yazabiliyorsam açısal momentumu da R çarpı çizgisel momentum şeklinde yazabiliyordum. Bayağı bir ilerledik. Yani bu sistem şöyle dönerken bir anda ters yönde bir kuvvet uygularsanız o zaman ne olur çocuklar? Açısal hız azalmaya başlar. Bu yönde bir kuvvet uygularsanız sürekli açısal hız artar artar. Ters yönde bir kuvvet uygularsanız o zaman açısal hız azalır azalır diyebiliriz. Burada da çizgisel hız yönünde bir kuvvet uygularsak çizgisel hız artar artar sürekli. Çizgisel hıza ters yönlü bir kuvvet uygularsanız ne olur? O çizgisel hız zamanla azalır. Her ikisinde de ivme var mıdır? Vardır. Evet. Burada kuvveti ve torku sabit büyüklükte seçersem ivmemin büyüklüğü de tabii ki sabit çıkar. Yani net kuvvet sabitse ivme sabittir. Hız değişimi birim zamandaki sabittir. Hızı beş, on, on beş, yirmi diye artar mesela çizgisel hızı. Burada da torku sabit tutarsam, yani F'i ve D'yi değiştirmezsem, tork sabitse, sabit büyüklükte ise o zaman ne olur? Ay yoruldum. Açısal hızımdaki değişim sabit çıkar. Açısal ivmem sabit çıktığı için burada açısal ivmenin vektörel olduğunu yazmayı unutmuşum. Hı, şunlar aynı yönde. Açısal hızımın değişimi aynı çıkar. iki radyan bölü saniye, dört radyan bölü saniye, altı radyan bölü saniye şeklinde artar yani. Peki bu kadar yeterlidir herhalde. Yorumlara yazın, hala anlamadığınız, takıldığınız bir yer varsa yanıtlamaya çalışırım çocuklar. Öpüyorum. Yaz geldi artık, çok sıcak oluyor. Parlamaya başladık yani. Lanet gelmesin. Hadi hoşça kalın bakalım.